Will I finally learn that you're just trouble? Been nostalgic, but it's so ephemeral. Then I remember that you're the cancer to my soul. I stood there, she floated, she's happy, duly noted. No need to get everyone else involved. I'm waiting, she hates me, she says that karma's faded. No problem that a shaman couldn't solve. So take me up the mountain, bring me to the temple. Spill my guts into the sacrificial vessel. No pills or anesthetic is allowed. The screaming is so loud, and I wonder who she's kissing now. I wonder who she's kissing now.
<laughs> Şeker. Çok güzel.
I wonder who she's kissing. If you're lonely, come join the ceremony. No experience required. Come and dance around the fire. Take off your pretty dress. Take off your painted flesh. Count to ten, then we'll take care of all the rest. We'll
Şimdi önceki e, tabakla bardağı vernikledim. Çünkü ilk e, boyamadan önce de zımparalayıp verniklemek gerekiyor. O aşamadan sonra da boyamaya geçeceğim. Şimdi onlar kururken bir yandan ben kalan kilimden e, bir bardak daha yapmayı planlıyorum. Sonra bunları açacağım. Çünkü açtığım zaman e, yani kısa bir zamanda kullanmak gerekiyor. Çünkü havayla kuruyor bu killer. E, bu yüzden de hızlıca kullanmak daha mantıklı oluyor. Şimdi bir bardak yapalım.
get down on our knees. We'll worship at your feet. We'll rip your heart out just to show you that it beats. Then we'll throw it out, 'cause that's what love is all about. And it's time that you found out. I wonder who she's kissing now. I wonder who she's kissing now.
Evet, final böyle oldu. Bir kaşık, iki tane bardak ve bir vazomuz olacak umarım. Diğerlerini böyle <laughs> havasız bir ortama bırak. Bir de dün sorular sormuştum. Hmm, Instagram'da soru cevap mı yapsak diye. Onları videoya çekmeye karar verdim. Ee, aslında onu çekmek istiyorum ama birazcık yoruldum ve acıktım. İlk yemek yiyeyim, sonra da onu çekelim. Bu arada kamerada şarj olsun çünkü şarjı azalmış durumda.
Wonder who she's kissing now. I wonder who she's kissing now.
Bugün yirmi üç Nisan, o yüzden biz de balkonda bekliyoruz İstiklal Marşı'nı okumayı. O yüzden burada biraz ufak çaplı konserimsi bir şeyler var. Bakalım devam edecek mi?
Adım yazılacak mücevher taşa. Sana nereden rastladım? Oldum derbeder. Da yüzen olsa çok.
Şimdi bunları zımparaladım ve vernikleyeceğim. Sonra yarın da boyamayı planlıyorum. Şunları da birer kat daha atacağım ve sonra vernikleyeceğim bunları. Şunları yeni yaptığım için kurumaya bıraktım. Bunlar saksı olacaklar. Hadi vernikleyelim. Resmen bittim yani. O kadar yoruldum ki. Seramikleri niye bu kadar pahalı sattıklarını anladım. Çünkü gerçekten ellerim falan tutmuyor. Omuzlarım, belim koptu yani. İki tane saksı yaptım. Bir tane böyle takı koymak için bir şey yaptım. Ee, geçen yaptığım seramiklerimi boyadım zaten. Gördüğünüz videolarda. Ee, bugün annemle BİM'e gittik sabah. Dört tane yeni bitkim oldu. Onlarla tanıştırayım sizi.
Please, please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our